Arkadaşlar bugün sizlerle bir karakterdeyiz. Bugün sizlerle nasıl Nulls Brawl nasıl ekleneceğinizi göstereceğim. Buraya Nulls Brawl yazarak e, sonra bir dakika Happy Mod. Happy Mod eklememiz lazım. Zaten ben yükledim. Zaten ben şey yorumlara koyacağım.
bin dokuz yüz elli yedi yılında kurulmuş bir ortaklığın devamı olarak buradayız.
Ay kanalıma koyacağım.
Üçüncü kuşağı temsilen buradayım ben. Ee, ve uzun süredir de cam sektöründeyiz.
Ee, hemen birazdan paylaşacağım zaten.
altmış altı yıldır dediğim gibi bu sektör. Bizim ana maddemiz cam.
Happy Mod ee, tamam.
Camı odak alarak e, inşaata yönelik mobilya ya da endüstriye yönelik üretim gerçekleştiriyoruz.
Arkadaşlar bu siteye girip Happy Mod eklememiz lazım.
Dijital dönüşüm e, bitmeyen bir süreç.
Sonra da yani anda uygulamamızda açıldı, tamam.
Bütün dünya dijitalleşiyor. Biz de bütün süreçleri dijitalleştirmeye çalışıyoruz.
Şimdi ben şimdi zaten linklere koyarım.
Bu bir devrim esasında hepimiz için. Tabii bu devrimi gerçekleştirirken bir sürü firmayla görüştük.
Ee, bu arada geçmiş olsun, geçmiş olsun da alırım.
Bilgi almaya çalıştık. Gerçekten bir kaotik devrim bizim açımızdan. Çünkü hem karar verici olarak hem bilgi sahibi olarak ciddi anlamda sıkıntılar yaşadığımız dönemler oldu.
Aa.
Burada Kristal'i tercih etmemizin sebebi
Nasıl yaptın, nasıl?
Yapamazsın diyordum.
İnanmıyorum, nasıl yaptın?
Hadi şimdi ver harçlığı ve eşek yuvanı.
Yine yükleyin diyeyim.
Ya yok, ben ona lafın gelişi söylemiştim.
Harçlığı ver ve gözlerini kapat, eşek gibi
Game e, Epic Games'i de göstereceğim size diğer videoda.
Tamam tamam ablacığım, al al.
Yarın ya da gösteririm.
Aa, ee, aa, ee, aa, ee, aa, ee, aa,
Şimdi bunu gösterelim. İsterseniz. Eee.
aa, ee, aa.
Adam oldu. Bir dakika biraz oyun açılsın. Arkadaşlar biz giremedik bu oyuna. Lan acaba kazandık mı ya?
Orada giriş yapılıyor da. O video Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben bu adam bir adam bulursam ben onu ne yapacağımı da bilirim. Şimdi oh my god, İstanbul'da kar yağıyor. Epic Games. Dur, dur bir dakika.
Bu hikayenin ilhamı sende.
Epic Games. Aldı şimdi. Ben yorumlarda koyarım bunu.
Kendin için yaptığın seçimlerde. Seni sen yapan anları paylaşmanın gücünde.
Şimdi ya da ben YouTube'dan yapayım ayarları.
Geleceği değiştirecek cesaretinde. She's Mercedes kadınlara geleceğe el veriyor.
Sonra tekrar görürüm. Geri görüşürüz.
She's Mentoring programında. Şimdi Defne sana yapıyor ya böyle şirinlikler kızma diye.
Arkadaşlar şimdi video devam ediyor.
Sen de taklidini yapıyorsun.
Ben zaten koyuyorum.
Onun kadar şirin yapmaya çalış ilk önce, tamam mı?
Hemen.
Defne'den alalım. Defne sen de böyle çok daha böyle güzel, en şirin halinle, tamam mı?
Hemen koyuyoruz.
Ya seviyorum ama. Hani sen minnoşsun ne tatlışmış tatlış tatlış. Canımmış.
Ya sen konuşunca ben dayanamıyorum. Anında sinirim geçiyor.
Tamam şoşi. Yemiş şoşi.
Ya ben yapamıyorum. Arap bacı gibi oluyorum.
Neyse çağırın şu garsonu da yerimize geçelim. Garson! Garson!
Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Hanımefendi, bugün adeta inci gibi parlıyorsun.
Tamamdır. Arka